Bugün Fenerbahçe açısından çok güzel bir e, gece oldu, skor oldu. En azından yani futbol olarak da çok güzel olmasa da kazanma e, devam ediyoruz kazanmaya. İnşallah Perşembe günü ve Pazar günü de aynı seri devam edip milli araya bu şekilde gireceğiz. Ee, Jhon Duran'la ilgili bir şeyler söylemek isterim. Jhon Duran'la ilgili birçok senaryolar yazıldı, birçok hikayeler yazıldı. Bugün Jhon Duran'ın ne kadar kaliteli, özel bir futbolcu olduğunu hepimiz gördük. Yani milli araya kadar da, milli aradan sonra da hepimizin çok özellikle izlemeye gideceğimiz bir, bir Jhon Duran'ı hep birlikte göreceğiz. Biz arkadaşlar olarak, başkanımız olarak e, futbolcularımıza, hocamıza güveniyoruz. İlk günde söyledik. İlk toplantıdan sonra başkanın yaptığı toplantıdan sonraki açıklamasında da söyledi. Biz hocamıza ve oyuncu arkadaşlarımıza güveniyoruz. Biraz zamana ihtiyacımız var demiştik. Yavaş yavaş geleceğiz demiştik. Şimdi yavaş yavaş kondisyon, güç, fizik güçlendikçe Fenerbahçe daha farklı, daha güzel bir futbol oynayacak. Bugün Samandıra'da bizi uğurlamaya gelen taraftarlarımız, Beşiktaş stadında bizi desteklemeye gelen taraftarlarımıza da hem Beşiktaş, eh, Fenerbahçe Başkanı olarak adına hem yönetim adına kendilerine teşekkür ediyoruz. Gerçekten Fenerbahçe taraftarları bir olduğu zaman, birlikte yürüdükleri zaman aşamayacakları hiçbir şey yok. Başkanımızın da daha önce dediği gibi biz gülmeyen bütün Fenerbahçelileri güldüreceğiz. Stuttgart maçından başladık güldürmeye. İnşallah Kayseri maçında da o gülmeyen en son Fenerbahçelileri de güldürerek yolumuza devam edeceğiz. Şimdi biz hocamızla, biz de yönetici arkadaşlarımızla, başkanımızla biz maç maç planlıyoruz. Yani beş maç sonra ne olacak, altı maç sonra ne olacak diye düşünmüyoruz. Bizim şimdi önümüzde bir Avrupa Ligi maçımız var. Pazar günü Kayseri Spor maçımız var. Daha aralığa çok var. Aralığa kadar da çok maç yapılacak. Aralıkta geldiği zaman Galatasaray'la da artık Fenerbahçe Kadıköy başkanımızın da söylediği gibi o cehennem öyle gelip elini sportif açıdan söylüyorum. Elini kolunu sallayıp kimse gidemeyecek. Biz Galatasaray'ı Kadıköy'de yeneceğiz. Bunu da bütün taraftarlarımızla birlikte yapacağız. Bütün yönetici arkadaşlarımızla birlikte yapacağız. Kusura bakmayın. Tebrikler çok geliyor ondan. Şimdi Kadıköy Cehennemi başkanımız demişti yeniden üretici yapacağız. Herkes diyordu Saadettin Saran'ın hiçbir projesi yok. Adayken hiçbir şey üretmiyor. Başkanımızın çok projeleri var. Ama öncelikle hep söylerdi bizim iki tane çok önemli projemiz var. Birisi Samandıra'nın o ölü toprağı üstünden atmak. İkincisi Kadıköy'ün eski Kadıköy cehennemini yaratmaktı. Samandıra'yı çok şükür başkanımızın da katıldığı toplantılarla da yönetici arkadaşlarımızın da katıldığı toplantılarla Samandıra'daki o ölü toprağı kaldırdık. Şimdi sıra Kadıköy cehenneminde. Bunu da Adem arkadaşımız, <clears throat> Eren, Erdem, Eren arkadaşımız çok güzel çalışmalar yapıyorlar. Ben inanıyorum ki bütün taraftarlarımıza da sesleniyorum. Kayseri maçında biz o Kadıköy eski ruhunu, cehennemini sportif açıdan yine tekrarlıyorum. Onu yaratacağız. Hep birlikte de göreceğiz.
Ben yine tekrarlıyorum, yani biz taraftarımız bir olduğu zaman biz takımımız gerçekten çok iyi. Bu takım o farklılıklar kapanır. Daha lig uzun, daha çok maç var, inişler çıkışlar olacak. Ama biz Fenerbahçe'nin olduğu her alanda şampiyonluğu oynar. Biz şampiyonluğun en büyük adayıyız.
Bugünkü galibiyet tamamen e, azmin ve e, çok çalışmanın e, getirdiği e, bir sonuç. E, biz zaten baştan beri takımımıza, hocamıza ve teknik ekibimize sonuna kadar güveniyorduk. E, iki sıfır olunca da biz e, yine inancımızı hiçbir zaman kaybetmedik. E, takımımız da bizi mahcup etmedi. E, sonuna kadar e, kovalayıp e, buradan üç puanla ayrılmayı bildik. E, biraz önce sorulan soruyla ilgili de e, ben de bir iki, bir iki satır söylemek istiyorum. Aradaki puan farkı bizi çok ilgilendirmiyor. Biz maç maç kendi periyodumuza bakıyoruz. Kendi takımımızın mücadelesine ve bundan sonraki maçlarına bakıyoruz. E, dolayısıyla e, bu farkın e, çok kısa bir zamanda kapanacağını ve e, Fenerbahçe'nin e, arzuladığımız e, sonuca kavuşması için e, şöyle söyleyeyim, bizim bir hayalimiz var. O hayalimizi gerçekleştirmek için e, en kısa zamanda e, liderliği ele alacağız birkaç hafta içerisinde diye inanıyoruz biz. Çünkü takımımız gerçekten inançlı, gerçekten kenetlendi, gerçekten çok çalışıyor, çok kaliteli bir ekibimiz var. Ertan abinin de dediği gibi e, taraftarımızla da bütünleştik. E, taraftarımızı e, hem e, Pilsen maçında gurbetçilerimizi hem de Kayseri maçında e, taraftarlarımızı stada bekliyoruz. Desteklerini esirgememelerini bekliyoruz. E, bu destekleri de gördüğünüz gibi hiçbir zaman karşılıksız kalmayacak. Teşekkür ederiz hepinize. Biraz önce söylediğim gibi biz e, rakiplerimizin ne yaptığından çok kendi takımımıza bakıyoruz, kendi yaptıklarımıza bakıyoruz. En baştan beri Başkanımız Sayın Saadettin Saran da söyledi. Çok iyi bir takımımız var, çok iyi bir hocamız, çok iyi bir teknik ekibimiz var. Biz onlara inandık, e, her zaman yanlarında olduk. Ertan Bey sürekli orada ekibiyle birlikte başkanımız da sık sık ziyaret ediyor Samandıra'yı. E, futbolcularımıza olan inancını, yönetimin inancını, taraftarın inancını onlara aksatmaya, e, aksettirmeye çalışıyor. Onlar da bu e, güveni bugüne kadar karşılıksız bırakmadılar. Onlara sonsuz teşekkür ederiz.
Bence de tamamen ortadan kalktı. Çok yani yazılı çiziliyor. Bazı hiç olmayan şeyler biz de üzülüyoruz. Ama Samandıra'da şu anda çok güzel bir aile ve ekip ruhu var. O yerleşti. İnşallah Kadıköy'de de aynısını yaparsak, seyircimizle birleşirsek bundan sonra bütün maçları alacağımızı düşünüyoruz.
Ligde şampiyonluk dediniz, Avrupa'da hedef nedir?
Ya Avrupa biliyorsunuz yani uzun bir süreç, gidebileceğimiz yere kadar inşallah gideceğiz. Başarılı olabildiğimiz, olabileceğimiz kadar.
Derbisiydi kariyer.
Bence ilk derbisi olmasına rağmen yani aleyhimizde de lehimizde de hataları oldu ama genç bir hakem, desteklememiz lazım. Yani e, art niyetli olmadığı sürece her genç hakemi hep bütün camialar hep birlikte desteklememiz lazım. Yine tekrarlıyorum, aleyhimize ve lehimize yanlış kararları oldu ama bu kadar da olacak ilk defa bir derbide. Biz teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Tekrar hayırlı akşamlar diliyoruz. Görüşmek üzere.